Bu müşterimizde inox alüminyum kapak sistemi kullanıldı. Çerçevesiz modeli, direkt yüzeyden yapışma. Reflekte füme cam, yavaşlatıcı sistem pistonlar. Ve gözüken yerlerimiz gene çizilmez akrilik. Dar alanları değerlendirdik, baharatlık. Geniş yerlerde de alttan desteğimiz var. İleride rafımız sarkma yapmasın diye. 2,5'luk gene inox apaçi kulp kullanıldı. Dolap yanımız aynı kapak yüzeyindeki olduğu gibi yine çizilmez akrilik.